İznik, Yeni Vatikan mı oluyor? Sessizlik hakim bir sabah. Göl kıyısından yükselen serin sabah sisleri, tarihi surların gölgesinde hengameden uzak bir şehri, İznik'i çevreliyor. Kentin bir yanında Osmanlı, bir yanında Bizans, bir yanında Roma katmanları. Ama en derin katmanı, Hristiyanlığın erken döneminin dönüm noktasına tanıklık etmiş bir mekan. Ve sonra ses gelir. Bir papa geliyor. Aslında sadece bir papa değil, bu ziyaret bir çağrı, bir hatırlatma, bir ekümenik rüya olabilir. Söz konusu kişi Papa Leo on dördüncü ya da bir sonraki papa, senaryo açısından esnek tutulabilir. Hedef bu yıl bin yedi yüzüncü yılı anılan birinci İznik Konsili üç yüz yirmi beş vesilesiyle İznik'e adım atmak. Peki Yeni Vatikan ifadesi haklı mı? Bu sazlık eşliğindeki huzurlu şehir bir anda küresel dinler arası diyalog, Hristiyan birliği ve Türkiye'deki Hristiyan mirası için yeni bir merkez haline gelebilir mi? Bilim insanlarından ruhbanlara, turistlerden din adamlarına dek herkes şu soruyu soruyor. İznik neden ve neden şimdi? Bölüm bir. İznik'in tarihsel sahnesi. Antik Nikaia'dan İznik'e, bugünkü Bursa sınırları içinde yer alan İznik, antik dönemde Nikaia adıyla biliniyordu. Roma İmparatorluğu döneminde stratejik bir şehir, hem coğrafi olarak hem de politik olarak önemliydi. Zamanla Bizans İmparatorluğu'nun bir kilidi haline geldi. Bu antik şehrin kaderinde kilit bir olay var. üç yüz yirmi beş yılında birinci Konstantin'in çağrısıyla toplanan birinci İznik Konsili. Bu konsil Hristiyanlığın doğası, ibadet biçimleri ve kilise yönetimi bakımından çığır açıcı kararlar aldı. Konsilin önemi, konsil pek çok bakımdan Hristiyan düşüncesinin yönünü belirledi. Öne çıkan kararlar şunlardı. İsa Mesih'in Tanrı ve insan oluşu konusunda ortaya çıkan Ariusçuluk gibi sapkın sayılan görüşlerin reddi ve bunun sonucunda Nikaya iman ifadesinin yani Nicene Creed'in ilanı. Paskalya tarihinin birleştirilmesi, kilise kanunlarının yani kanonların oluşturulması, Hristiyanlık için birlik kavramının öne çıkması, farklı coğrafyalardaki kiliselerin birbirleriyle ilişki kurması, ortak inanç maddeleri döşenmesi. Bunlar yalnızca teolojik tartışmalar değildi, Hristiyanlığın inşa süreciydi. İznik bu sürecin merkezi haline geldi. İznik sonrası dönem, Konsil sonrası İznik bir ibadet, yönetim ve litürjik merkez haline geldi. Daha sonra yedi yüz seksen yedide ikinci büyük toplantıya ev sahipliği yapan Hagia Sofya da İznik Kilisesi bu şehirde yer aldı. Ancak şehirde Hristiyan çoğunluk zamanla azaldı. Osmanlı döneminde camiye çevrilen kiliseler, Hristiyan toplulukların başka yerlerde yoğunlaşması gibi gelişmeler yaşandı. Yine de günümüzde İznik'in önemi yalnızca yerel değil, küresel Hristiyanlık tarihi açısından da hala çok büyük.
Bölüm iki. Papa ve İznik ilişkisi. Papa'nın Türkiye'ye ilgisi. Son yıllarda papalık makamı Türkiye'ye ve Doğu Hristiyanlarına özel önem veriyor. Neden Türkiye sorusunun birkaç temel cevabı var. Türkiye, Hristiyanlığın erken dönemlerinde kilit rol oynamış bir toprak parçası. Örneğin Antiyok gibi yerler Hristiyanlığın ana kolları arasında. Türkiye'deki Hristiyan azınlıkların durumu dinler arası diyalog açısından simge niteliği taşıyor. Katolik-Ortodoks ilişkileri, Müslüman-Hristiyan ilişkileri gibi boyutlarla. Papaların Türkiye ziyareti, Vatikan'ın batı eksenli algısından çıkıp evrensel kilise imajını pekiştirmesi için bir araç olabiliyor. Ve İznik öne çıkıyor. İznik, Hristiyanlık açısından dünya çapında tanınan bir lokasyon, birinci konsilin yapıldığı yer, yani kopmadan önceki birlik halini sembolize ediyor. Papa Leo on dördüncü ya da bir sonraki Papa için bu ziyaret üç anlam taşımakta. Pastoral anlamda Hristiyanlara yakınlık göstermek, şefkat mektubu gibi bir jest. Ekümenik anlamda Katolik-Ortodoks birlikteliğini hatırlamak ve ilerletmek, diplomaside Türkiye ile ilişkileri derinleştirmek, hem Hristiyan mirası açısından hem de modern Türkiye devleti bağlamında. Yeni Vatikan mı sorusu, burada Yeni Vatikan ifadesi biraz tahrif edilmiş bir metafor olabilir ama altındaki dinamik dikkate değer. Vatikan, Roma merkezli Katolik Kilisesi'nin merkezi. İznik ise Batı ve Doğu Hristiyanlığı açısından bir referans noktası, özellikle dogma ve birlik perspektifinden. Papa ziyaretini Yeni Vatikan'ın merkezine geçiş olarak okumak abartı olabilir ama şunlar doğru. İznik artık sadece bir Anadolu kasabası değil, küresel Hristiyanlık tarihinde merkezi bir öneme sahip bir mekan olarak yeniden dikkat çekiyor. Papa'nın gelişinin ardından buraya gelen uluslararası din adamları, turistler, araştırmacılar artıyor. Bu da İznik'in algısını güçlendiriyor. Türkiye'de Hristiyan mirasının, Osmanlı öncesi Hristiyan dönemin ve dinler arası geçmişin vurgulanması bu şehirde yoğunlaşabilir. Yani Vatikan'dan sonra ikinci bir sembol nokta mı sorusunun cevabı, evet, sembolik olarak bu ihtimal güçlü ama Roma'nın yerini alması değil, farklı bir eksen oluşturması söz konusu. Bölüm dört. Güncel dinler arası ve jeopolitik boyutlar. Ekümenik diyalog ve Hristiyan birliği. Papa'nın ziyaretinin zamanlaması manidar. bin yedi yüzüncü yılı anması. Bu anma Katolik ve Ortodoks kiliseleri için ortak bir miras. Bizim gibi çoğu Hristiyan mezhebi için Nice'ye referansı hala çok güçlü. Kısaca İznik sahnesinde Katolik-Ortodoks birlik mesajı verilmiş oluyor. Bu tarih boyunca bölünen Hristiyanlık için bir yeniden hatırlatma. Türkiye'nin rolü? Türkiye açısından laik bir devlet yapısı içinde Hristiyanlık tarihi açısından sembolik mekanların vurgulanması ülkenin medeniyetler köprüsü imajına hizmet edebilir. İnsanlar Türkiye sadece Müslüman çoğunluk değil, aynı zamanda Hristiyanlığın erken tarihinden de köklerle bağlı bir ülke demeye başlayabilir. Aynı zamanda bu ziyaret Türkiye-Vatikan ilişkilerine yeni bir boyut kazandırabilir. Yalnızca diplomatik değil, kültürel ve tarihi boyutu ağır basan bir ilişki.
Atatürk bile Papa'yı kabul etmedi gibi söylemler ve gerçekler. Burada biraz mitolojik bir ifade var. Mustafa Kemal Atatürk bile Papa'yı kabul etmedi. Gerçekte durum biraz daha nüanslı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi laiklik üzerine kurulmuş, Hristiyanlık kurumlarıyla özgün bir ilişki şekillenmiş, papalık kurumu özelinde görünürlük farklı olmuştur. Bu bağlamda papalık ziyaretleri Türk modern dönemde öncekilerinden farklı mekanlarda ve şartlarda gerçekleşti. Bu yüzden bu tür söylemler Atatürk bile kabul etmedi, sembolik bir nefes taşıyor ama tam tarihi karşılığı yok. Ancak bu bağlamda İznik ziyareti Türkiye modern devleti ile Hristiyan mirası arasındaki ilişkiyi yeniden düşündürecek bir an olabilir. Bölüm beş. İznik ve Yeni Vatikan olasılığı. İznik nasıl bir merkez olabilir? İznik'in potansiyeli şu yönde: küresel Hristiyanlığı hatırlatan bir durak, inançlı turistler, akademisyenler, din adamları için bir buluşma noktası olabilir. Ekümenik toplantılar için sembolik mekan. Ortodoks ve Katolik kiliseler arasındaki toplantılar için uyuşmazlık öncesi birlik yeri olarak kullanılabilir. Türkiye'de dinler arası diyaloğun simge haline gelebilir. Müslüman çoğunluk içinde Hristiyan mirasının görünür olması bakımından. Ancak sınırlamalar neler? Yeni Vatikan diyebilmek için şu koşullar çok güçlü değil. Vatikan hala Katolik Kilisesi'nin merkezi ve papalık makamının bulunduğu yer. İznik bu merkeziyetin yerine geçmiyor. İznik coğrafi ve yapısal olarak Vatikan kadar erişilebilir, güvenli, teşkilatlı bir din merkezi değil. Türkiye'de Hristiyan nüfus görece az, kilise hiyerarşisi açısından merkezi görevli yapılar İznik'te yoğunlaşmıyor. Yani İznik bir ekümenik sembol merkez olabilir ama Vatikan'ın karşılığı değil ama farklı bir eksende anlam kazanabilir. Bölüm beş. Hikaye anlatımı ve sonuç. Haydi şimdi telkinle anlat. üç yüz yirmi beş yazında İmparator Konstantin çağrısıyla bir grup episkopos, yani piskopos, o dönemin imparatorluk topraklarının dört bir yanından İznik'e geldi. Amaç, hangi inanca, kime ibadet edileceğini, İsa'nın Tanrı mı yoksa sadece insan mı olduğunu görüşmek ve en sonunda ortaya bir metin çıktı. Ben iman ederim diye başlayan, bugün hala birçok kilisede okunan Nikaya iman ifadesi. Ve şimdi yaklaşık bin yedi yüz yıl sonra bir papa gene bu topraklara yöneliyor. Toprak değişti ama mesaj benzer. Birliği hatırlamak, kazanılan görüşlerin, kaybedilen diyalogların, kırılmış kardeşliklerin. Sonuç olarak İznik yeni Vatikan değil, hala Vatikan kendi ekseninde var ama İznik, Hristiyanlığın ortak mirası için, Katolik, Ortodoks, diğer mezhepler için buluşma, anma ve diyalog mekanı olabilir. Bu ziyaret bir dönüm noktası olabilir. Türkiye'nin hem Hristiyan tarihindeki rolünü yeniden hatırlaması hem de küresel dinler arası ilişkilerde yeni dengelerin oluşması açısından. İznik yalnızca geçmişin hatırlanacağı bir müze mi olacak, yoksa geleceğe açılan bir dini eksen midir?